Evet, herkese merhabalar. Bugün tarantula değil de iki koloni karınca besleyeceğiz. Araya böyle karınca videoları serpiştireceğim. İçerik olsun diye. Çünkü sürekli tarantula besleme, işte tarantula hakkında bilgiler, videolar olmasın dedim. Bu koloni Campanotus lateralis. Güzel bir tür. 3 gün önce bir un kurdu atmıştım. Onu temizlemişler. Şöyle alayım ben onu. Şimdi un kurdu değil de şekerli su vereceğim. Çünkü sürekli un kurdu verdiğimizde sorun olabilir. O yüzden bir un kurdu, bir şekerli su. Daha sonra koloni büyüdükçe şöyle yapayım. Bir tane işçimiz var. Şekerli suyumuz burada. Evet, bir tane işçimiz hemen geldi. Yapıştı şekerli suya. Evet, ikinci işçimiz de geldi. Şimdilik bunları kenara alalım. Onlar şekerli suyunu içsin. Geldik en güzel kolonimize. Formica Rufibarbis kolonimiz. Çok güzel, büyük, hızlı, agresif. Sevdiğim türlerden bir tanesi. Bir önceki videoda tüpteydiler. Bir hafta önce, 10 gün önce şöyle bir formikarium yapıp formikariumu aldım. Burada takılıyorlar. Burada şekerli suyumuz var. Normal suyu burada. İkisini de kullanıyorlar. Şimdi bunlara un kurdu vereceğiz. Bir haftadır beslemesini yapmıyoruz.
Şöyle onların boyutuna göre ufak bir un kurdu atalım. Un kurtlarının kafasını ezerseniz daha iyi olur. Çok cebelleşmezler. Yani yarı ölü şekilde verirseniz daha iyi olur. Şöyle şuraya bırakalım. Bir tane de buraya atalım. Evet, onlar birazdan keşfederler. Videoyu şimdi durduralım. Besleme anında tekrar devam ederiz. Evet, ikinci koyduğumuz un kurdunu fark ettiler. Birazdan içeri haber gidecektir. Sonra burası 4-5 tane işçi olup kurdu formikaryuma taşıyacaklar. Hatta bir tanesi yapıştı. Evet, şu arkadaş içeri haber vermeye gitti. Birazdan dolar burası. İşte karıncaların işbirliği. Hepsi kurtun etrafını sardı. Bu huylarını çok seviyorum. Böyle birken 3-5 dakika sonra 5-10 kişi olup yemi yuvaya taşıyorlar. Evet, onlar artık onu götürür. Biz de videomuza burada son verelim.